Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Evet arkadaşlar, sizlere bu videoda V T P protokolünden kısaca bahsedip V T P protokolünde dikkat etmemiz gereken bir yapılandırmadan, transparent modun öneminden uygulayarak bahsetmek istiyorum. Evet, V T P yani V LAN Trunk protokolü Cisco'ya özel bir protokoldür. Cisco switchlerde kullanabilirsiniz. Tabi bunun açık standart e, bir karşılığı da var. Yani diğer vendorların da kullandığı ama V T P Cisco özel. Bunu ayrıca belirtmiş olalım. Şimdi V T P ne yapıyor? V T P mesela diyelim ki yapınızda yirmi otuz tane switch'iniz var. Daha az daha fazla olabilir. Cisco switch'iniz var. Bunların tabi hepsinde V LAN'leri tek tek oluşturmanız lazım. Bunun için de V LAN'ler oluşturulabilmesi için switch'lere login olacaksınız. İşte V LAN on, yirmi, otuz, kırk neyse name I D isterseniz verebilirsiniz I D'den sonra. Bu tabi bir zahmetli iş. İşte V T P bunu ne yapıyor arkadaşlar? Otomatikleştiriyor. Bir tane server switch'te V LAN oluşturuyorsunuz. Transparan switch hiçbir şekilde V LAN veri tabanını server'dan veya diğerlerinden güncellemiyor. Zaten şu an biz bu transparent modun önemi burada göstermek için bu videoyu çekiyorum. Bir de client switch var. Client yani V T P client switch'te V T P domaindeki server'dan bütün V LAN bilgilerini alıyor. Orada ekstradan V LAN oluşturamıyorsunuz. Hemen şöyle bakın. Şurada V T P yapılandırmasını göstereyim. V T P show V T P status dediğinizde show V T P status dediğinizde V LAN yapılandırmasında bunun server modda olduğunu, V T P domain name'in C C N A olduğunu, yine show V T P password diyerek de V T P parolasını da görüntüleyebiliriz. V T P parolası bir iki üç dört beş dedik. Tabii V T P parolası M D beş ile işleniyor. Bu çok güvenli değil, onu da söylemiş olalım. Hani biraz daha üst S H A iki yüz elli altı gibi e, şifrelenseydi, aslında şifrelense de yine yanlış bir cümle oldu. Hash protokolleri bir şifreleme protokolü değildir. Onun da altını çizerek söyleyelim. Evet, yani hashlenerek saklansa da bu da basit bir bir iki üç dört beş gibi bir basit e, parola verdiğimizden bunun hash'i ne yapabiliyor? Hash kırma araçlarıyla kırılabiliyor. Onu da ayrıca belirtmiş olalım. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar revizyon numarası. Bakın revizyon numarası bir V LAN oluşturunca, bir V LAN silince ya da bir V LAN'ı isimlendirince revizyon numarası hep bir sefer, birer birer artar. Yani mesela şu an içinde hangi V LAN'ler varmış diye bakarsak show V LAN brief dediğimizde V LAN on, yirmi, otuz, kırk, elli diye benim bir yapım var.
Bakın gördüğünüz gibi on, yirmi, otuz, kırk, elli V T P server'da. Aynı şekilde transparent switch'e geliyorum. Transparent switch'te onun ise transparent modda olduğunu, show V T P status'te transparent modda olduğunu görüyorsunuz. Bakın şurada. Yine bakın revizyon numarası artmamış çünkü hiçbir şekilde veri tabanını, V LAN veri tabanını ne yapmıyor? Güncellemiyor. Server'dan bir şey almıyor. Ama siz isterseniz ekstradan gelip burada bir ne yapabilirsiniz? V LAN oluşturabilirsiniz. Ona bir şey demiyor. Bir de neyimiz vardı? Client switch'imiz vardı. Client'te patron ne derse onu yapıyor. Yani server switch ne derse ondan bütün V LAN'leri alıyor, çekiyor. Show V T P status derseniz bakın client modda olduğunu, yine revizyon numarasının beş olduğunu görüyorsunuz. Biraz sonra olay zaten burada bitiyor. Aynı domain password'dan bir tane revizyon numarası yüksek bir V T P advertisement gelince onun sözünü dinliyor client. Bırak client'i, server bile onun sözünü dinliyor. Bakın yapımıza dikkat ederseniz show V LAN brief dediğimizde on, yirmi, otuz, kırk, elli diye bir V LAN yapımız olduğunu görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir senaryomuz olsun. Ee, benim e, kenarda bir eski omurga switch'im olsun. Onu bir zamanlar kullanmışım kenarda. iki bin dokuz yüz altmış diye görüyorsunuz ama hani üç K serisi bir backbone omurga switch'im var. Bir core switch'im, distribution katmanda kullandığım bir switch var. Ben de lazım oldu. Birkaç tane host bağlamam gerekti. Yani böyle elimde e, de kenarda depoda vardı diye o switch'i kullanayım dedim. Yani daha üst modele terfi etmiştim ya da daha yeni bir cihaza. Backbone switch'i de depoya kaldırmıştım. Ve onun üzerinde de aynı V T P yapılandırması vardı. Bakın dikkat ederseniz hemen şöyle göstereyim. Show V T P status dediğimizde bu zaten server switch. Dikkat edin. Yine show V T P password derseniz bakın domain olarak yine C C N A V T P domain modu server. Bakın burada zaten iş burada kopuyor. Revizyon numarası dokuz. Yani diğerlerinden beşti diğerleri biliyorsunuz. Revizyon numarası daha yüksek. Password'a bakarsanız bu. Bunu ataklarla falan da arkadaşlar, yani aynı domainden aynı password'den yine benim YouTube kanalımda bir video var. Onu da sağ tarafa eklerim. Görebilirsiniz. Yani Yersinia aracıyla bir V T P yapısında, V T P domainde V LAN eklemek silmek çok kolay. Yani ama transparent modun önemli, şimdi göreceksiniz. Parola da bakın aynı ama revizyon numarası yüksek. Ve şimdi ben bunu getirdim, ihtiyaç oldu. Getirdim, ağa taktım. Hemen şöyle getiriyorum. Ee, client şuradaki arkadaşlar yirmi dört numaralı porttan, client switch'ten bunun yirmi dört numaralı portuna takayım. Şöyle e, spanning tree hızlandırmak için şöyle ileri ileri tıklayayım şurada. Benim bakın dikkat ederseniz normal V LAN yapım nasıldı? on, yirmi, otuz, kırk, elli idi. Eski o backbone switch'in olduğu zamanlar benim V LAN yapım da farklıymış. Hatta bakarsanız nasıl bir şeymiş derseniz şöyle hemen show V LAN brief dersek Bakın V LAN yapımın farklı olduğunu göreceksiniz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi dememişim. on dokuza kadar yani on, yirmi, otuz, kırk diye böyle onar onar artan V LAN I D'ler varken eskiden benim birer birer artan V LAN I D'lerim varmış. Şimdi ben bunu getirdim. İhtiyaç oldu. O sırada dikkat etmedim V LAN'lerine falan filan. O an için hani getirdim. Bir şey de yapmadan, böyle kontrol de etmeden taktım network'e. Bağladım yirmi dörtten yirmi dörde. Kabinette, orada burada falan nerede taktıysanız. Şimdi gelelim client'ın V LAN yapısına tekrar bakalım. Bakın on, yirmi, otuz, kırk, elli idi ya. Tekrar bir show V LAN brief çekelim. Ee, bakın gördüğünüz gibi V LAN yapısı birden değişti. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Mevcut V LAN'lerin hepsi uçtu arkadaşlar. Şu an on, yirmi, otuz, kırk, elli yok. Veri tabanını nereden güncelledi? Eski backbone switch'ten. Neden? Çünkü aynı domainde, aynı password'te ve revizyon numarası onun yüksekti. Revizyon numarası yüksek bir switch'ten bir V T P advertisement gelince dedi abi hayrola? O da dedi ki işte V LAN bilgileri bunlar. Al bunları güncelle veri tabanını, V LAN veri tabanını. Al bunları yaz. Bakın ne oldu, gitti. Server switch'e bakalım. Server switch'in V LAN e, bilgilerini, onun da on, yirmi, otuz, kırk, elli idi. Hatırlarsanız bakın burada görüyorsunuz. Show V LAN brief çekelim. Bakalım burada ne var? Server switching'inler bile uçmuş. <laughs> Yani V LAN'ler. Ve şu an düşünün, siz bir fabrikadasınız, bir üretim ortamı ya bir kurum. Şu an bütün makineleriniz durmuş durumda. Ne insanlar yazıdan çıktı alabiliyor, ne sunucuya bağlanabiliyor. Lokalde bir on-premise sunucunuz var, ne de internete çıkabiliyor. Herkes şu an bağırıyor da bağırıyor. Hemen telefonlarınız, I T'nin bilgi işlemi telefonları zangır zangır çalıyor. Cep telefon numaranız, çağrı cihazınız. Çağrı cihazı da kalmadı değil mi? Pek eskiden vardı. Ne oldu? Herkes artık sistem yok, sistem yok diye. Ama transparan switch'e bakarsanız, transparan switch'e ne olmuş? Transparan switch arkadaşlar hiçbir şekilde V LAN bilgisini, show V LAN brief dediğinizde bakın benim kendim oluşturduğum, sonradan oluşturduğum V LAN on hariç hiçbir şekilde almamış. Yani buradan şunu görüyorsunuz. Eğer V T P kullanacaksanız, öyle bir düşünceniz varsa mutlaka arkadaşlar transparent modda bırakın switchleri. Eğer e, tekrar V LAN ekleme durumunuz olursa server ve client moda alın. Daha sonra tekrar transparent moda çekin. Hem V T P atakları hem de böyle. Çünkü bunu yaşayan arkadaşlar var. Bana ulaşmışlardı çeşitli ortamlarla. Bu videoyu da bu şekilde belirtmiş olayım. Yine dediğim gibi o V T P ataklarının nasıl yersin yerciyle yapıldığına dair videoyu da izlemeyi unutmayın. Yani V T P kullanacaksak bu konulara dikkat etmemiz lazım. Ha şunu diyebilirsiniz ya hocam elli tane switch'imiz var. Biz bunları nasıl transparent moda çekeceğiz? Ta- tekrar işte client alacağız, server alacağız. Bunun için arkadaşlar Netmiko diye bir e, Python e, için yazılmış S H kütüphanesi var. Netmiko'nun sayfasına girin. Kirk Byers isimli bir abimiz yazmış. Orada çok güzel örnekler var. Nasıl connection bağlantı sağlanıyor, nasıl işte show komutları kullanıyor, nasıl konfigürasyon komutları kullanılıyor. Netmiko ile ne yapabilirsiniz? Python'da bunları basitçe gerçekleştirebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.